S. Sabikun tamam enbiya olup eshabı ve hakiki varisleri de dahildir. Sarıkların, hırsızların büyüğü namazından çalandır. Yani namazın rükû ve sücudunu tamam eylemeyendir. Hadisi i şerif. Salike lazım olan devamı zül, devamlı alçalma ve iftikar, alçak gönüllülük ve inkisar, kırıklık ve tadarru, kendini alçaltma, yalvarma ve iltica, sığınma ve kulluk vazifelerini yapıcı, ahkâm-ı İslamiyye'nin hududunu muhafaza edici ve sünnet-i seniyyeye mütabaat uyucu, hayırlı işlerde niyeti düzeltici, kalbini batınını temizleyici ve zahiri teslim ve ayıplarını ve günahlarını görücü ve Allahü Teala'nın intikamından korkucu ve titrer olmaktır. Ve işlerine ve niyetine dikkat etmesi ve ahval ve mevacide güvenmemesi lazımdır. Dini kuvvetlendirmesine ve İslamiyeti yaymasına ve insanları Allahü Teala'ya davet etmesine itimat edip bunlara güvenmemeli ki bunlar kafir ve facirlerden de zuhur eder. Salik kendini uyus köpekten üstün bilirse bu büyüklerin kemalatından mahrumdur. Salik hallerini ve rüyalarını üç gün içinde şeyhine arz eylemese, kübreviye tarikatının büyükleri tazir buyururlar. Salikte hasıl olan ahval, haller, pir ahvalinin aynıdır ki mirat istidadında onun istidat aynasında zuhur eylemiştir. Salik yüksek gayretli olmak gerektir. Çok yüksekleri istemelidir ve hiç hasıl olan hale baş eğmeyip dönüp bakmayıp ötelerin ötesini istemelidir. İşte böyle bir himmetin hasıl olması kendisinin bağlı olduğu şeyhinin teveccühüne bağlıdır ve onun teveccühü kendisine uyan müridin ihlası ve muhabbeti miktarıncadır. Salike bir zulmet ve sıkıntı gelince onun ilacı Cenab-ı Hakk'a iltica, sığınma ve tedarru, yalvarma ve niyaz ve şikesteliktir, kırıklıktır. Kendi mürebbisine, yetiştiricisine teveccühü tamdır ki, bu devletin husuline bu nimetin ele geçmesine sebep olur. Saliklere yolda hasıl olan haller, mevacit ve bilgiler ve marifetler asıl maksattan değildir. Özenilecek şey değildirler. Belki evham ve hayaldirler ki tarikat yolcuları onunla terbiye olunurlar. Cümlesinden geçip süluk ve cezme makamının nihayeti olan rıza makamına varmak gerektir. Tarikatın maksadı ve gayesi rıza makamında hasıl olan ihlası ele geçirmektir. Salikler bu yolun başında da sonunda da hallerin telvininden envâından kurtulamaz. Telvinler kalpte ise salik erbabı kuluptan olur. Bunlara İbnül Vakt de denir. Eğer kalp telvinden kurtulmuş, temkin makamına yetişmiş ise, haller artık nefse gelir. Nefs de temkine ulaşmış ise, kalıba, bedene gelir. Salik'in aslı, esma-i ilahiden, ilahi isimlerden bir isimdir. Ve salik, onun zillidir. Salike feyizlerin gelmesi, hayrül beşerin, aleyhisselatu vesselam vasıtası ve onun perdesi vasıtası iledir. Hakiki salik tam tabi olmak sebebiyle ve belki sadece fadl ile hakikati Muhammedi ile ittihad ettikte birleştikte vasıta ortadan kalkar. Çünkü vasıta başka olmaktadır. İttihat birleşme olan mahalde muamele şirket üzeredir. Salik seyrinin derecesini hayalde canlandırdığı şekilde anlar. Hayaline gelenler ile anlar. Salik sülük menzillerini geçtikten sonra mebde-i olan isme ulaşır ve o isimde fani olur. Saliklerin kemali başka başka olup kalbin selameti, ruhun kurtuluşu, sırrın şuhudu, Hafînin hayreti ve ahfânın birleşmesinden bir veya birkaçı veya hepsiyle olur. Ve ismi geçen mertebelerin birisinde kemal hasıl olduktan sonra ya geri inilir veya o makamda kalınır. Birincileri tekmil ve irşat ve davet için haktan halka rücu makamı ve ikincisi kendini gaybetme ve insanlardan uzlet uzaklaşma makamıdır. Salik-i kamil, kamil olan tasavvuf yolcusu Allahü Teala'nın zatına aynı olunca sıfat ve şuundan onda hiç görünmez, rüyet edilmez. Salik Allahü Subhanehu'nun inayetiyle Hazreti Hakk'a uruc etse, yükselse halis yokluk makamına inişte çok olur. Lakin uruç vaktinde yükselme vaktinde o makam kendini yok helak olmuş bilmek makamıdır ki cehl lazımdır. Sahva nüzulde inişte makamı ilm ve marifettir. Bu iniş makamında zıl makamının bulaşıklıklarından ayrılmış, uzaklaşmış ve şuun ve Allahü Teala'nın zatına ait itibarattan kurtulmuş, sırf Allahü Teala'nın tecellisiyle müşerref olur. Ve bu tecelliden önce hasıl olan her tecelliyi arif her ne kadar esma ve sıfat ve şuunat ve itibarat düşünmeksizin olduğunu bilir ve tecelli zati sayarsa da zillerin, isimlerin, sıfat, şuun ve itibarattan bir perde arkasındadır. Salik-i Meczub yani cezbesi sülûka tekaddüm etmemiş, önce sülûk yapmış sonra cezbelenmiş olan pirler de nakısları fena ve bekaya ulaştırırlar. Sübhani ve Enel Hak gibi ekabir kelamları, büyüklerin sözleri, ihşanın onların orta hallerine haml olunmak yoldayken ilerleme zamanındaki hallerine ait olduğunu anlamalıdır ki ve onların kemalleri bu sözlerinden sonradır diye tabir lazımdır. Sübhanallahi ve bihamdihi Cenab-ı Hakk'ı şirk ve nakstan tenzih ve nimetlerine şükretmektir. Her gün ve gece yüz kere okumalıdır. Sabekat rahmeti ala gadabi. Rahmetim gadabımı aşmıştır. Hadisi kutsisindeki gadaptan murat müminlerin günahkarlarına karşı olan gadap sıfatımı aşmıştır demektir. Müşriklere karşı olan zatın gadabını aşar demek değildir. Sultana secde etmek caiz ise de terk etmelidir. Secdeye diz ve el koydukta önce sağını koyalar. Secde hüdadan gayriye caiz olsaydı zevcine secdeyi zevceye emrederdim. Hadisi şerif. Sihir Müslümandan vücuda gelmez. Müslüman sihir yapmaz. İman ondan ayrıldığı zaman sihir tahakkuk eder. Sihir kat'î haramdır ve sihir yapan küfrüde kuvvetlidir. Sihir yapıcılıktan şiddet küfr yoktur. Sirayet-i maraz hastalığın geçişi muhakkak değildir. Saadet ömrü uzun ve ameli de çok olan kimsenindir. Saadet-i manevi, manevi saadet kalbin haktan gayriden mahlûka bağlılıktan halas olmasıdır, kurtulmasıdır. Saadet'in sermayesi sünnete ahkâm-ı İslamiye'ye tabi olmaktır. Sadeti insan, insanın saadeti ve felah ve halası tamamen Allahü Teala'nın zikrindedir. Sekr'den önce olan sahv, uyanıklık avamın hali olup sekr'den sonra olan sahv seçilmişlerin, büyüklerin makamıdır. Sekr tasavvuf yolunda olur nihayetin nihayetine kavuşmak hep uyanıklık halindedir. Son nefesin selameti için Fatiha okumayı unutmayalar. Süluk, seyri ilallah ve seyri afaki aynı manayadır. Süluk, seyri afaki'den ibarettir. Cezbe, seyri enfüsidir. Süluk, ahkâm-ı İslamiye'ye uymaktan yani tövbe, zühd ve gayrı emirleri yapmaktan ibarettir. Sülük tarikatın levazımındandır, lüzumlu şeylerindendir. Sülükte inabet, teslim olmak talip tarafındandır. Vasıta elbette lazımdır, başka çare yoktur. Sülük toplu bilgiyi yaymak ve delil ile anlaşılanı kalb ile anlamaktır. Şahın ı Nakşibend Sülükte, bazı mübdedilerin gevşekliği ve ilacı. Sülukun nihayeti, seyri ilallah'tır ki, fenâ mutlak tabir olunmuştur. Ondan sonra, makamı cezbeye dönmektir ki, seyri fillah ve beka billah tabir eylemişlerdir. Sülük esnasında sekr vakti ve galebeye hal vasıtasıyla ehli sünnet itikadının hilafı uygun olmayan zuhur eder. Lakin saliki o makamdan geçirip işin sonuna ulaştırırlarsa o muhalefet yok olur, gayb olur. Yoksa o muhalefet üzere kalır. Ama ümmittir ki onu o muhalefet sebebiyle hesaba çekmezler. Zira onun hükmü hata eden müçtehidin hükmü gibidir. Süluk birkaç nevdir. Bazısı için süluk cezbeden öncedir. Bazılarında cezbe sülükten öncedir. Bir cemaat için dahi süluk konaklarını geçerken cezbe hasıl olur. Bir taife ise süluk konaklarını geçer. Fakat cezbeye ulaşamazlar. Cezbenin önce hasıl olması mahbublar ve muratlar içindir. Sülüksüz cezbe yoktur. Cezbe için süluk lazımdır. Mümkün değildir. Cezbenin önce olması eftaldir ki süluk cezbenin hizmetçisi olmuştur. Cezbenin tehir edilmesinde süluk cezbenin yardımcısıdır onunla sağlanır ve sülük devletiyle ona cezbe müesser olmuştur. Sülûku tamamlamayan meczuplar, sülûksuz ve nefsini teskiye etmek sizin kalp makamından geçip kalbin sahibine varamazlar. Sima, raks ve sayha, bağırma ve ızdırap ve bunların emsali bu nev görünen işler, haller ve görünen zevkler görünen haller batındaki hallere nispet ile bilinenin bilinmeyene nispeti hükmündedir. Sima ve raks leh ve laba dahildir. Sima, raks ve zikre cehri tarikatte sonradan ihtisas edilmiş bid'attir. Sima ve veçh bir cemaat için İbnül Vakt olanlar için de verebilir. Onlar İbnül vakdiriler. Tecelliyatı sıfatı ya makamında bir sıfattan bir sıfata geçerler. Bir zaman kabzda bir zaman bastadırlar. Erbabı kulupturlar. durlar. Halbuki zatın tecellisine kavuşanlar kalp makamından kurtulup, kalbin sahibine ulaşmışlardır. Bunlar, sima ve vecde muhtaç değildirler. Sem ve basarın sima ve rüyette hiç methali yoktur. Göz ve kulak mahluk, görmek ve işitmek de mahluktur. Göz ve kulak görmekte ve işitmekte rol oynamaz. Allahü Teala gözü ve kulağı yarattığı gibi görmeyi ve işitmeyi de yaratmıştır. Sünneti ihya ederken dikkat lazımdır ki fitnenin uyanmasına sebep olmaya. Bir iyilik birçok kötülüğün çıkmasına sebep olmaya. Sünnete uymak sebebiyle gün ortasında bir miktar uyumak sünnete uymadan gece boyunca ibadetten eftaldir. Sünnet ile bidat arasında şüpheli olan bir işin terki çok iyidir. Yani bidatin terki eftaldir. Sünnet ile bid'at birbirinin zıddıdır. Birinin ihyası diğerinin ölmesini gerektirir. Ortadan kaldırır. Sofistaiye mezhebi, masivayı, alemi Hak Teala'nın yaratmasıyla bilmezler. Alemi evham ve hayal bilirler. Seyr ve sülükten maksat teskiye-i nefsi emmaredir seyr ve süluktan maksat, ihlası ele geçirmektir ki, İslamiyetin üçüncü kısmıdır. Seyr-i afaki, seyr-i ilallah olup, süluk tabir ederler. Seyr-i afakinin hasılı, aslı neticesi odur ki, salik, vasflarının değişmesini ve ahlakının değişmesini, âlem-i misal aynalarında müşahede eder, seyreder. Salik aslında kendi nefsinde seyreder. Lakin kendi hallerini kendi dışında olan alemi misalde müşahede edip Güya afakta seyreylemiş olur. Seyre afaki seyri il Allahtır. Seyri il Allah tamam olduktan sonra Salik hakikati olan ismin zilline ve sonra da aslına vasıl olur ki istidadının son derecesidir seyri Allah fena, seyri fillah bekadır. Seyri Allah'tan sonra seyri fillah başlar ki iş cezbiledir, çekilme iledir. Seyri enfüsi fenayı etem, tam fena ve bekayı ekmelden, olgun bekâdan sonradır. Seyri enfüsi seyri fillah olup süluktan sonra olan cezbe bu seyirdedir. Bu seyre onun için enfüsî derler ki, enfüs, zıllere ve isimlerin zıllerinin akslerine aynı olmuştur. Yoksa salikin seyrin nefsinde olduğu için enfüsî demezler. Seyre enfüsî de salik, Allahü Teala'nın ahlakı ile sâlik, ahlakıyla ahlaklandığından seyri fillah denir. Seyre enfüsî zaruri olup seyre afaki onun zımnında onunla birlikte müesser olur. Seyre afaki rüya gibi istidada alamettir. Seyre enfusi lazımdır. Seyre afaki ile başka şeylere olan bağlılıktan seyre enfüsi ile kendine düşkün olmaktan kurtulunur. Seyre enfüsi ve seyre afaki vilayetin rükünleridir ki ikisi hasıl olmadıkça vilayet tasavvur edilemez seyre afaki ve seyre enfüsi ilmül yakin dairesinden dışarıya çıkamaz. Seyre afaki ve seyre enfüsi nihayete ulaştıkta sülük ve cezbe işi tamam olur. Seyri ilallahı ve seyri fillahı geçtikten sonra ancak zulmani perdeler fark edilmiş, aradan kaldırılmış olur. Seyri fillah'tan sonra yükselme hasıl olursa isimlerin ve sıfatların ve şuunatın aslı olan bir daire ve sonra bunun aslı ikinci bir daire, nihayet bunun aslı bir kavs açığa çıkar. Bu üç asl, zatı ı Teâlâ'nın zatında değildir. Zatı bunlardan münezzehtir. Bu üç aslın tam hasıl olması, nefsi i mutmainneye mahsustur. Seyr ve sülükte, her ne ki görülür ve işitilirse, itibar edilmemesi lazımdır. Eğer bu, çoklukta birliği görmek olsa da, kıymet vermemeli, yok etmelidir. Çünkü o vahdet, hiçbir çoklukta bulunmaz. Görünen vahdetin kendi değil, benzeridir. Seyr ve sulükte, tam ifade, bu ayeti i kerimedir. Sizin yanınızdaki tükenir, Allah indindeki bakidir. Seyir ve sülük ilimde hareketten ibarettir ki nasıl olduğundan bahsetmektir. Bu mahalde hareketin yeri yoktur. Ve seyri ilallah ilmin hareketinden ibarettir ki aşağı ilimden yüksek ilme gidip geçip o yücelikten başka bir yüceliğe varır. Ta mümkünler ilminin tamamını geçmek ve cümlesini geçtikten sonra Vâcib-i Teâlâ'ya ait ilimlere ulaşılır ki, buna da fena denir. Seyr-i fillah demek, Allahü Teala'nın isimleri, sıfatları, şuun ve itibaratı ve takdisatı ve tenzihatı mertebelerinde ilmin ilerlemesi demektir. Böylece anlatılamayan, işaretle bildirilemeyen ve isim verilemeyen ve hiçbir şeye benzetilemeyen kimsenin bilemediği anlayamadığı mertebeye varılır. Bu seyre beka denir. Üçüncü seyre seyri anillahi billah denir. Bu da ilmin hareketinden ibarettir ki yüksek bilgilerden aşağı bilgilere inilir. Böylece mahlukları bilmeye kadar inilir. Bütün vücub mertebelerinin bilgileri unutulur. Bundan sonra dördüncü seyr başlar ki, Buna seyri eşya denir. Birinci seyirde unutulmuş olan eşyanın bütün bilgileri şimdi yavaş yavaş ele geçer. Bu dördüncü seyir, birinci seyrin, üçüncü seyirde ikinci seyrin karşılığıdır. Seyri ilallah ile seyri fillah, vilayeti ele geçirmek içindir ki, fena ve bekadan ibarettir. Seyri anillahi billah ve seyri der eşya, üçüncü ve dördüncü seyirler, davet makamını elde etmek için olup, enbiya ve mürseliğine mahsustur. Ve bunların tabi olanlarının da nasibi vardır. Seyir ve sülük, erbabı sona varanlar indinde, Hak Sübhanehu'nun ihata ve sereyan, kurp ve mahiyeti ilmi olup, ehli sünnetin reylerine uygundur. Seyir ve sülükte, Nihayetin nihayeti olan mertebelerden sonra bir mertebe zuhur eder ki o yerde mertebede zerre kadar suluk yapılsa imkan dairesinin kat kat fazlası gidilmiş olur.